Değerli arkadaşlar, yayınları karşısında bizi izleyen değerli vatandaşlarımız, Evliya Çelebi Mahallesi'nde cinsi arsa olan altı yüz elli beş Taksim yirmi dokuz ada parsel, blok nizam altı kat, e, olan bir yer için şu anda ihale dosyası bizlere sunulmuş. Bu bağlamda biz de şimdi zarfımızı aldık ve değerlendirmemizi yapacağız. İhaleye Nusret Madencilik, Doğal İnşaat Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi katılım sağlamış. Zarfımız, bir zarfımız kapalı vaziyette alındı. Açıyorum. Evet, ihale katılım formları ve idari evrakların kontrolü için arkadaşlarımıza verelim. Mali zarfımız burada. Mali zarfı alıyoruz. Buraya koyuyoruz ve bekletiyoruz.
Şimdi zarf kontrolü çıktı alır. Bir tane çıktı alalım. Elle dolduralım.
Evet. Burası bildiğiniz üzere Kütahya Şehir Hastanesi'nin yanı. Burada, e, konut alanında otel ve benzeri konaklama tesisleri yapılabilir. altı bin yüz seksen dört metreye karelik bir yerimiz var. altı yüz elli iki metrekare. Arkadaşlarımız idari incelemelerini yapsınlar. Dokümanlarımız tamsa teyidini sağlayalım.
Nüfus, nüfus cüzdan fotokopisi var. Ticari sicil.
Sicil gazetesi.
Ticari sicil.
Evet.
Ticari sicil gazetesi burada var.
Evet. Tebligat için yazılı adres beyanı.
Var.
Herhangi bir şekilde cezalı olmadığına dair beyanı.
İmzası var. Beyanında.
Teminata ilişkin makbuz.
Teminat burada.
Teminat mektubu.
üç milyon dokuz yüz bin T L. Geçici teminat.
Geçici teminatımız üç milyon dokuz yüzdü, doğrudur.
Evet.
Borcu olmadığına dair mali hizmetlerden. Evet.
Daha önceden ilandan çıkılan ve bugün itibariyle ihaleye yapılacağı tarihi belli olan dört ihalemiz vardı. Üç tanesi Reçelibi e, mahallesindeki şehir hastanesinin karşısındaki mevcut yerlerdi. Bunun bir tanesini altı yüz elli beş Taksim yirmi dokuz ada parsel numaralı konut alanı için ihale dosya sunuldu.
Borcu belgesini.
Bunun dışında dördüncü bir ihale dosyamız daha vardı. Hacı Azizler'deki arsa vasfı üç bin iki yüz yirmi altı metrekarelik. Oraya da herhangi bir başvuru yapılmadı. Diğer ikisi, üçüne de yap-, ikisine de yapılmadı. Dolayısıyla tek dosyanın şu an incelemesini yapıyoruz.
Diğer ne var?
Başkası adına iştirak edecekse yok.
Yok. Yok. İki, iki, yok.
Temsil ettiğinden kişiye ait temsil etme yetkisi var.
Var. Var.
Yönetmen temsilci. Ortak girişim olması halinde.
Yok.
Başkanım sen de yapılmadı dedikçe ben de düşünüyorum. Çok mu sallanıyorum, çok mu akıllıyım?
Ee, estağfurullah e, Mustafa Bey. Yani herkes kendi koşuluna göre değerlendirir. Ekonomik e, tabii ki tasarrufları, yaklaşımları, bakış açıları vardır insanların. Onu bilemeyiz. Ama artık e, biz yavaş yavaş e, hareketin başlayacağını ifade ettik geçen haftalarda. Önümüzdeki günlerde ve önümüzdeki aylarda artık Kütahya ve Türkiye'de de benzer bir takım e, süreçlerin başlayacağını öngörüyoruz.
Saatten önce borç olması lazım. Varsa.
Evet arkadaşlar, durum nedir?
Bir belge kontrolü daha yapıyoruz başkanım. Bir beş dakikaya kadar kazanacak.
Tabii.
Coşkun şimdi senin bir önceki toplantıda da Nus- Nusret Madencilik var ya. E,
Anka sanki olmaz mı ama?
onu, ha, onu, ha, onu aldık da şey.
Hakları var değil mi?
Hı hı. Hı hı, tamam bunun e, şeyi lazım. Borcu var mı yok mu ona bakabilir misin vadesi geçmiş borcu?
Daha önce ihale girdi ya. O geçerli aslında ama. Geçen girdiği ihaleden değil. on beş gün geçerli ya. Ama o tarihini içine koyması lazım.
Mali borcu yoktur ise on beş gündür. Yanlış hatırlamıyorsam öteki S G K otuz gündür.
on beş gün. on beş gün diye biliyorum ben de.
Efendim?
on beş gün diye biliyorum.
Bir önceki ihalede var mıydı evrak? Bir örneğin geliştirme.
Yani şey
Hı hı.
Vadesi geçmiş borcu bulunmamaktadır.
Tamam.
Tamam, tamam oldu, sağ olasın.
ama bunu çıktı olarak gönder.
Çıktı olarak Coşkun encümene gönderebilir misin onu? Hı hı. Borcun. Hı hı. Borcu yoktur başka.
Tamam. Evrak dokümanları da gelsin.
Dağıtalım.
Tamam. İmza alayım.
Teşekkür ederiz.
Alarmı karta çek.
Tamam başkanım. Evraklarımız.
Borcu gelsin bekleyin, bekleyeceğiz mi?
Bir önceki ihalede de kendisi vardı zaten.
Peki o zaman. İmzalayalım ortanın en dibinde. Ondan sonra ma- mali zarfımızı açalım. İmzalayalım arkadaşlar. Onaylayalım.
Teslim tutanağı ikinci. Tamamdır başkanım.
Peki. Değerli arkadaşlar, değerli izleyenler, şu anda mavi şey, mali zarfımızı açacağız. Gördüğünüz gibi zarfımız kapalıdır.
Neyse. Tarihini falan düzelt.
Kütahya Belediye Başkanlığı'na Evliya Çelebi Mahallesi altı yüz elli beş ada yirmi dokuz parsel altı bin yedi yüz seksen dört nokta elli iki metrekare konut alanı arsası ihalesi için fiyat teklifimiz yüz otuz milyon yüz bin T L'dir.
on bin doldurulduğu saat. Saat. on dört yirmi dokuz.
on altı on iki yirmi beş Nusret Maden. Şunu uzatayım.
Hasan Battal değiştirelim aşağıda. Tamam.
Evet, komisyon üyelerimiz şu anda e, teklifi imzalıyorlar. Evet Mustafa Bey, teklifimiz yüz otuz milyon, biz muammen bedel yüz otuz milyon K D V ve e, olarak çıkmıştık. İhale koşullarını biliyorsunuz zaten incelediniz, onay verdiniz ve ihale bu bağlamda katılım sağladınız. E, teklifimizi açtık ve sunduk, açıkladık. Şu anda
Saatini değiştirebilirsin. Değiştirebilirsin.
bize verebileceğiniz bir teklifin daha olması gerektiğini düşünüyoruz.
Son tek.
Ne diyorsunuz?
Tamam. Saati
Bize verebileceğiniz teklif nedir? Son bir teklif isteyelim.
otuz iki.
Başkanım biz bu rak- rakama gel, geldik. Bunu anca denk getireceğiz buraya. Bu rakamlar bilmiyorum valla. Daha nasıl toplayacağız, ne yapacağız, ne satacağız, ne alacağız.
Şimdi orada zaten biz ifraz yaptık. Zaten böldük.
Sen birinde benden bir milyon iki yüz elli bin lira aldın başkanım. Birinde dört yüz bin lira aldım. Ben seni seviyorum, kırılmasın diye bir şey demiyorum ama bu, bu paraları aldınız ya.
Ama encümenimizin de şöyle var. Haddi layık bulduk bunları elbette ama bizim de kafamızda şuralarda olsa daha da iyi olurdu diye bir şeyimiz vardı.
Ya başkanım kimse gelmiyor buralara ya.
<laughs> Evet.
Ya yani diyorum ya, ben kendimi hakikaten kötü hissediyorum.
Yok yok, hiç kötü hissetmeyin. Sizler kendinizi iyi hissedin, daha, daha çok iyi olur. İnşallah
Ya bir sürü diyorum arkadaşımız var diyorum ya, bunlar niye gelmiyor diyorum abi.
hepsi gelir. Biz şimdi bakınız önümüzdeki günlerde bunları tekrar ihaleye çıkacağız. Ve e, biz e, onların koşulları oluşmuş olacak. Zamanı ve zaman ve mekan meselesidir her şey. Zaman, ya zaman gelmemiştir ya da mekan orada değildir.
E işte biz, bizde de mekan yok hocam. Biz işte satacağız, edeceğiz. O şeyin altına yerler yaptık yani, onları inşallah üçüne beşine bakmadan satacağız yani.
Evet. Peki. Tabii. Evet. Üçüne beşine bakmadan satalım inşallah kıymetli yerler ve Kütahya'mıza yakışır yatırımlar gelecek inşallah. İnanıyoruz burada.
Bana bakma galiba başkanım, ben bitiyor zaten. Yedi yüz elimiz satsak bunu ancak toplarız.
Ne abi ne diyoruz abi, ne, ne veriyorsun en son?
Başkanım hadi <laughs> elli yüz. Başkanım şimdi keşke burayla bitse yüz otuz milyon lira. Ee, Enver Bey bana bir kağıt veriyor. Aldığımız ihaleden iki milyon lira fazla ödüyoruz.
Tabii o K D V'si, maliyesi, vergisi var, sözleşme bedeli var.
Burada hayır hayır öyle baktığınız zaman on üç milyon K D V var burada. Geldik yüz kırk üçe. iki milyon da damga pul bir şey öyle bir şeyler için yazıyor.
Ama K D V, tabii K D V şimdi şöyle ya Mustafa Bey, belediye açısından bir gelir ya da gider unsuru değil. E, dolayısıyla bunu biz şey olarak, gelir olarak görmüyoruz çünkü devlete verilen e, bu uygulama.
İşte sizin cebinize girmiyor ama bizim cebimizden çıkıyor.
E, tabii orada devletimize de katkı yapıyoruz işte hep birlikte. Devletin de K D V ihtiyacı var ki <laughs> süreçte.
Devlet, devlet zaten alıyor bizden başka.
Niye bunu salıyor Allah?
O da, o da dev-, devletle ikimizin arasındaki ticaretten vergisini alacak doğal olarak.
<laughs> Mehmet Şimşek sağ olsun ya.
<laughs>
Başkanım elli yüz daha geçem ne yapalım başka ya?
Abi ne dedin en son?
elli yüz daha geçem diyoruz yani.
Yok ben, ben buradan çok duyamıyorum. Kulağım biraz uzak da.
Vallahi benim de kulaklarım ağır duyuyor, ayıp olur diye ses çıkarmıyor yani.
yüz elli daha keyifli.
Bak konuşmalarınızın çoğunu anlamıyorum da ayıp olur diye ses çıkarmıyor.
yüz otuz bir milyon mu dedin abi?
Hayır hayır başkanım öyle değil ya. Sen ne yaptın ya?
<laughs>
Vallahi milyon milyon gidiyor ben. Nerede?
Abi şunu hiç zorlamayalım da yüz otuz milyon beş yüz bin lirayla kapatalım bu işi inşallah. Memlekete hayırlı bir iş olsun. İki ihale de senin dediğin oldu. Bu sefer de bizim dediğimiz oldu. <laughs>
Nasıl benim dediğim olmadı. bir milyon iki yüz elli bin lira aldım. Ben seni çok seviyorum. yedi yüz elli dedim, beş yüz daha arttırdın. Niye dedim ben de.
Ama Kütahya için istiyoruz bunları birlikte.
Başkanım üç yüz elliye bağlayacağım bari.
yüz otuz milyon üç yüz elli bin.
üç yüz elliye bağlıyor. He.
Abi aramızda yüz elli bin lira daha var.
Ya başkanım yüz elli bin lira az bir para mı ya?
Kütahya için yapıyoruz.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Yok yok. Yok fazla güzel bir para da.
E
Ama şimdi bak burada bir telaffuz ettik. Şöyle bir parayı da Kütahya'ya kazandırıyoruz. İş, iş yapıyoruz. Kütahya'ya hizmet ediyoruz. Sen de Kütahya emeklerin çok.
Ya başkanım bana bir ter basıyor. Utanmasam su isteyeceğim. Hararetle basıyor.
Yok su verelim arkadaşlar. Hatta soğuk su verelim.
<laughs> Utanmasam su
<laughs> Verin çay verelim.
Yok çay verirler.
Evet.
Allah razı olsun.
Mustafa Bey hayırlı olsun. yüz otuz milyon beş yüz bin lirayla hayırlı olsun abi.
Başkanım dört yüzden et badem götürme gayrı Allah aşkına. Götürme gayrı gözünü seveyim. Götürme. Bak onun K D V'si çıkıyor yine senin dediğine varıyor. Yine onun da harçlığı çıkıyor.
Abi sen Kütahya'ya bir yüz bin liralık daha katkı yapıyorsun. Gözünü seveyim güzel insan. iki yüz altı yüz kilo.
Başkanım başka işin olsun, fakirlere verilecek bir şey varsa çekelim satan veren. Bak oralarda hep barındır ben.
Tamam. Tamam eyvallah o güzel insansınız. Te- teşekkür ederim.
Oralarda barındır yani.
O zaman e, encümenimiz de yüz otuz milyon dört yüz bin olarak son teklifini vermiş olsun. İnşallah encümenimize değerlendirmesini yapsın. Teşekkür ederiz.
Allah hakkımızda hayırlısını etsin.
Sağ olun. Allah hepimizin hakkında hayırlısını versin inşallah.
Burada da bizi sıkıştırma başkanım. Biz evleri damları satacağız.
Biz yok
De, hanımın denizde evi mevi var. Oraları satacağız, öyle toplayacağız parayı.
Allah, Allah sattırmasın.
Dur abi.
Satıyorsak da daha iyisini e, işte almak için inşallah yatırım yapmış olalım.
İnşallah.
Hayırlısı olsun.